Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Dictators No Peace oynayacağız. Arkadaşlar burada abone olup like atarsanız çok mutlu olurum. Hemen girelim.
Niye hala bir aboneyiz?
Oğlum niye Ultimate Customizer'a girdi bu?
Eğer abone olmazsanız gece evinize gelir ve yatağınızdayken kafanıza silah doğrulturum. Bu yüzden abone olun.
Evet arkadaşlar hala bir aboneyiz ya. En azından on on beş abone falan olalım yani. Bu arada yanımda Ciklet isimli kuşum var. Arkadaşlar kamerayı açıyorum iki dakika bir dakika. Bekleyin be. Ciklet. Arkadaşlar kamerayı açamıyorum. Neyse. Açamıyorum şu anda. Kamera sen şuraya geç. Ciklet! Bana bak, hazır mısın? Ülkeleri fethedeceğiz. Şimdi ilk olarak Moldova'yı alalım. Abi herkesin gücü niye on olmak zorunda? Gel buraya Moldova. Ciklet. Buraya gel, kaçamazsın. Arkadaşlar Ciklet kaçmayı deniyor. Sakin ol. Abi ben Estonya'yı almadım mı yine ya? Abi ben Estonya'yı almıştım değil mi? Oğlum, aynen biz Tacikistan'la Kırgızistan'da almıştık değil mi? Onları almadık niye biz ya? Burada Laos'un Kamboçya var aslında güçsüz olarak. Yok bakıyorum Papua Yeni Gine'yi en son almıştık. Etrafta güçsüz kişi var mı diye bakıyorum. En son Belize güçsüzdü diye görmüştüm. Aynen yine on güçsüz ya. Yeter ya. Asya'dan bizi Kuzey Amerika'ya kadar getirdiniz be. Asya'dan başladık bak.
Haydi
Asya'dan başladık gün Kuzey Amerika'ya kadar yolumuz var. Tam geldik zaten saniyede. Burada Güney Amerika var olmalı. Abi kamerayı açmayı deneyeceğim bir daha.
Aç.
Ciklet'i görün diye. Evet. Abi ben niye kamera açamıyorum?
Açamam.
Niye? Aa, ilk kez birisinin gücü on değil de dokuz. Hemen El Salvador'u da alalım.
Arkadaşlar bak yine Asya'dan geldik Kuzey Amerika'ya bir daha. Oh. El Salvador'u aldık. Şimdi abi şu Guyana'yla Surinam'a baksam. Ha, güçsüzler. Tamam. Böyle güzel artık Guyana'yla Surinam'ı alabiliriz. Bu kim? French Guiana. Burada normalde Guyana diye bir ülke varmış. Ama bu Fransa'nın toprağıymış.
Artık yok.
Fransa çünkü Guyana, Guyana isimli ülkeyi Fransa yok etmiş. Baksana Fransa yazıyor. Fransa yazıyor orada. Fransa herhalde içinden geçmiş. Surinam burayı. Ben bunu basmadım. Trinidad ve Tobago. Bas abi.
Hello, how are you? Please help me.
Trinidad ve Tobago'yu almak için ekledim. Abi Trinidad ve Tobago daha çok yakışıyordu.
Hmm.
Trinidad ve Tobago ne ya?
I don't care.
Neyse. Belediye başkanı sonuçta başkan koymuştu ismini. <gasps> Ticaret indirimi. Arjantin'den seksen liraya baharat alacağım. Ama bir ülke sonra da nükleer mi veriliyor?
According to YouTube statistics, only a small percent of the people who watch my videos are actually subscribed.
Ee, baharat aldım. Kime satıyorum?
It's free. You can all
Çin'e yüz liraya satacağım. Biz de bu ara ülkeleri kazıklamaya başlamışız ha. <gasps> Bildiğin kazıklıyoruz ülkeleri. Madagaskar'ı ezdik. Sri Lanka'yı ezdik. Singapur'u ezdik. Tayvan'ı ezdik ve geldik. <laughs> Baharat sattık. Oh, deli gibi para kastı. Deli gibi para geldi abi. Yeni Zelanda ne kadar? Baba abi Yeni Zelanda bunun şurada odası var. Bak bir piksellik bölge. Ne zaman ele geçirdim orayı acaba? Bakayım, bu güçsüz ülke tespit etmeye çalışıyorum. Şuralar hep güçsüz, bak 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 bak. Şuralar güçsüzlerin bölgesi hep. Kanarya sahili çok azaldı şu an. Hayır. Yok edecek ülke gelmiyor ki. Danimarka'yı alayım ama bu toprak hangisi? Şaka, Danimarka'yı alsam şu Greenland'ın şu Greenland'ın tamamı benim olacak. Şu koca toprağın tamamı benim olacak abi. Yani Abi Danimarka'yı alalım yeter ama artık ya. altmış elli. Tamam artık Danimarka'yı alıp şu küçük toprağı ve bu büyük Greenland'ı alabilirim. Ha, Danimarka'yı almışken şu adalar da beş var. Şu küçük ada da. Görüyor musun? Polonya'nın gemisi var yanında. Danimarka'yı alırsam bu Polonya'nın yanındaki küçük adanın da gelmesi lazım. Daha çünkü orası Danimarka'nın adası olarak geçiyor. En küçük adası Danimarka'nın burası. İzlanda bir ya. Ama basamadım. Oh my god. Tüm Greenland benim oldu. Ve tüm Greenland kırmızıya boyandı. Surinam altı. Ee, nerede? Ha, burada Danimarka. Aynen benim oldu buradaki adada. Abi şu Danimarka'nın Danimarka'yı burası için değil. Şu koca Greenland için almıştım ben Danimarka'yı. Öteki türlü niye alayım abi? Minnacık toprak Greenland var diye. O yüzden aldım. Ya başka hangi nedenden alayım? Azerbaycan'a asla dokunmayacağım hala. <gasps> Azerbaycan'ı son oyunun son bitişinde alacağım. Ya Kuveyt'in gücü kaç? Oo. Adamın gücü kırk iki. O kadar mı kaslı olur? Ama ama Türkiye daha kaslı. İçinden geç. Nereye ateş ediyorsun Türkiye? Birleşik Arap Emirlikleri'nin askerine denk geliyor ateş ettiği yer. <laughs> Nereye ateş ettiğini bilmiyor ki Türkiye. Abi gel nükleerini ev atayım.
Bence.
Abi söyle nereye atayım?
Hmm. Bilmiyorum.
Birleşik Krallığı atacağım. Birleşik Krallık çok karışımlı bu zamanlar.
Herkese sömürgeci oluyor. Kim veya o sömürgeler.
Artık Birleşik Krallığı'nın Birleşik Krallığın sömürgeleri artık e, yakında şey olacak abi. Bağımsız olacak. Baksana Birleşik Krallık şu adayı bile almış. Of ama iyi yanında.
Böyle çok.
Evet.
The only goal for this video is to get some diamonds.
Şimdi biz Çin'e nükleer atmadık mı hiç? Atmamışız. Abi ben Rusya'ya ben Rusya'ya nükleer attım.
Disconnected.
Oğlum ben kime attım o zaman nükleeri?
Bazıları
Nükleer Amerika'ya gitmişti değil mi?
Benimle
Aynen. Sadece Amerika. Reklam izleyip arkadaşlar şu nükleeri alacağım.
Add it up.
Ya abi Snapchat başlatma şimdi.
Add it up.
Nükleerleri abone olmayan arkadaşlar atıyor.
Arkadaşlar bu arada eğer kanala abone olmazsanız Dictators No Peace'teki nükleerleri sizin kafanıza atarım. Bu yüzden hemen kanala abone olun, tamam mı?
The only goal for this video is to get some diamonds.
Eğer kanala abone olmazsanız bu aldığım nükleeri sizin kafanıza atarım, tamam mı?
Is disconnected.
Rusya'ya atmayı düşünüyorum.
Get some diamonds.
Rusya çoktan gitmiş miydi?
Get some diamonds.
Rusya genellikle en yukarılarda oluyor.
The only goal for this video, video, the only goal for this video is just to get some diamonds.
Nerede?
You can't escape from me.
Abi Rusya en yukarılarda değil miydi? En aşağılardaymış. Ateş ettik şimdi. Gidiyor nükleer. Gidiyor.
Are you kidding me? Is disconnected.
Düştüm. Bow. Ben abi bir şey yapacağım. Arkadaşlar bakın bir şey yapacağım. Böyle yapmak çok eğlenceli.
Kuşla savaşıyorum arkadaşlar, bana ses çıkartıp öldürüyorum.
Amerika'nın gücü kaç? Hepsini elli yapsam, aslında hepsini elli yapsam Amerika'yı alırmışım ha.
Ne?
Ve sonunda Amerika'yı yok ediyoruz abi.
Disconnected. Evet,
Çıldırdım abi. Bir de Amerika'yı bu Amerika'yı alınca şu toprak bizim olacak.
I will get
Bir de satın aldığı Alaska toprağı bak. Alaska'ya bak. Şu gördüğünüz yerler Alaska.
We are playing Minecraft.
Burası normal Amerika.
With my potato.
Burası da Alaska toprağı. Onun Alaska'daki bölgesi.
Ben böyleyim.
Abi aldık sonunda.
Disconnected.
Yes.
Bugün şuralarda disconnected.
Amerika'yı yok ettik. Arkadaşlar Amerika'yı yok ettik.
Just the same as
Ee, neyse arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Bye. Bye.